Şimdi e, bir özür makinamız var biliyorsunuz arkadaşlar. Tanıyorsunuzdur özür makinamızı. Bu aralar herkesten özür diliyor. Yani önce hakaret ediyor. Yani diyor ki işte efendim sizin aileniz böyle, çocuğu katlettiniz, siz şöylesiniz, böylesiniz falan diyor. Ardından da özür diliyor. Özür makinası kim efendim? YEŞiM Salkım. Evet, itinayla özür dilenir. Yeşim'in e, ismi de böyle olsun. Ülkede gazeteci yok ki, öldü çoğu. Gazeteci dediğin Uğur Mumcu gibi olur. Bunlar muhabir olur sadece. Geçiniz bunlara, entelektüel kapasite mühim öyle. YouTube dedikodu yaparak gazeteci olunmaz, muhabir olursun anca. Muhabirlik kötü bir şey değil. Ve birçok gazeteci kendisine hala muhabir der. Ben muhabirim der. altmış yaşına gelir muhabirim der. Uğur Mumcu'ya sorun, ben muhabirim derdi. Senin bundan haberin olmayabilir. Yani sırf eski kocan kanal kanalı var diye her bokolog da olma başımıza. Yani bütün medyayı da biliyorum. Her şeyi biliyor kadın ya. Siyaseti biliyor, medyayı biliyor. Her şeyin içinde. Her şeyin içinde. Burada da gelmiş gazetecilikle muhabirliği ayıramayan, muhabirliğin ne kadar değerli olduğunu idrak edemeyen biri Ferit Demir'e bunun üzerinden ders veriyor. Güler misin, ağlar mısın? Evet, son zamanlarda sahne alamayan, ayda bir sahneyi zar zor bulan YEŞiM Salkım kendini X'e verdi. Ve X'e verince verip veriştiriyor. Önce hakaret ettiği neredeyse kesin katil bunlardır, ben böyle düşünüyorum dediği herkesten teker teker özür diliyor. Özür dilemesi için de onların bir telefonu yetiyor. Bir telefon görüşmesi yapıyor ve bütün delillere ikna oluyor. Hatta bazı X odalarında YEŞiM Hanım tanıdığınız savcılar vardır, ne olur bize yardım edin, savcılarla bizi görüştürün lanet olası federaller diye cevaplar, sorular veriyor. O da bir konuşurum ya falan filan bilir kişi moduna giriyor. Ne yapıyorsun tam olarak? Kendinizi ne zannediyorsunuz? Oturun şarkınızı yazın diyeceğim, yazamıyorsunuz. Okuyun diyeceğim, inşallah okursunuz. Yani bazı şarkılarınızı severdik. Gerçi hiç ezbere bildiğim şarkınız yok. Şey onun muydu? Kandıramazsın beni, susturamazsın beni, durduramazsın beni. E ben kötüyüm seni mi? Bir, iki, üç, dört tamam. Daha da katlanamam. Seni de sensizliği de kimseyle paylaşamam. Bu onun, bu YEŞiM Salkım'ın mıydı? Ha, bu onun muydu? YEŞiM Salkım'ın mıydı ya? Aa, pardon ya. Gülben Ergen'in.
Bak gördün mü, Gülben Ergen şarkılarını ezbere biliyoruz. Yeşim Salkım'ın şarkısını bilen var mı? Chat'e yazar mısınız? Siz de değerli dostlar yorumu, aklınıza ilk gelen bir şarkısı var mı? Ben, ben hiç aklıma gelmedi. Vallahi gelmedi. Şey onun muydu? Hiç sevmedim kimseyi senin kadar, çok yalnızım diye bir şarkı. O da değil galiba. Başka ne vardı ya? Bildiğim bak eskilerden, hani ben şimdi kadının yaşı var ya. E, eski şarkısına bir geçeyim. Efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak, gözlerinde tutuşup ellerine. Yok, bu da değil. Aboneyim abone, biletleri cebinde. Bu da değil. Başka ne vardı ya? Başka hangi şarkı vardı? Ya bakın o kadar ezberimde şarkı var. Yeşim'in şarkısı hiç aklıma gelmiyor. Başka ne söyleyebilirim? Dur bakayım ya. Geri dönme istemem ki. Ben eski ben değilim ki. Hayat öyle bir oyun ki. Ah, ne rolü var ne sahnesi. Karga sesimi de dinlediniz. Pardon, bu da Yıldız Tilbe'ydi. Ben aşksız prensim, sen avsız bir avcı. Bu da söz müzik Yıldız Tilbe. Ee, ama Rober Hatemo şarkısı. Allah Allah, niye gelmiyor? Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş. E bu da değil. Ya evet, yani Yeşim Salkım bu kadar senedir şarkı yapıyor. Bir tane Mustafa Kılıç'ın ezberine girebilecek bir şarkı yapamamış. Bak kimler var? Kavanoz Dipli Dünya. Aa bak bunu hatırlıyorum. Evet, bir tane. Ama şarkıyı hatırlamıyorum. Peki şunu o yapmış mıydı? Domdom kurşunu. <laughs> Evet, yani dolayısıyla arkadaşlar bir sürü şarkıyı ezbere bildiğimiz ama Yeşim Salkım'ın şarkılarını çok da fazla ezbere bilmediğimiz e, bir dönemde yaşıyoruz. E, bu bizim e, şeyimiz olmuş, eksiğimiz olsun Yeşim'i tanımamamız ve Yeşim'le ilgili e, böyle hani çok da fazla bilgimizin olmaması falan filan. Yani ne yapalım, kusura bakmasın Yeşim Salkım. E, demek ki çok eskimişsin. Yani artık gündemde bir şey yapmayınca e, bize sarınca mı gündem olacağım bacım? Vallahi bize de sarma. Ama tabii ki Ferit Demir'in e, cevabı oldukça manidar ve nüktedandı. Ve hemen Ferit Demir'in cevabını okuyalım arkadaşlar.
Yazık sana Yeşim Salkım. Muhabirlik mesleği aşağılayacak kadar cahilsin. Türkiye'de mertçe, onurluca gazetecilik yapan onlarca gazeteci ve muhabir var. Uğur Mumcu'nun izinde yürüyen gazetecileri sen bilemezsin. Kapasiten yetmez onları tanımaya. Sen kimsin ki muhabirlik mesleğini aşağılıyorsun? Sanatçı dediğin halkın yanında olur. Gerçeklerin yanında olur. Sanatçı dediğin çıkıp sekiz yaşındaki Narin'in haklarını savunur. Sanatçı katillerin hakkını savunmaz. Ayıptır, günahtır. Gülben Ergen Narin'in haklarını savundu diye, ona nispet olsun diye katil zanlıların hakkını savunuyorsun. Narin'in hakkını savunan gazetecileri sayfanda hedef gösteriyorsun. Entelektüel kapasitenden bahsedip nerede gazetecilik yaptığını bilmeyecek kadar da cahilsin işte. Mühim olan ne biliyor musun Yeşim Salkım? Halkın sanatçısı olmak, haksızlıklara karşı durmak. Şimdi diğer sanatçı arkadaşlarının da yaptığı gibi ya yaptığı gibi seni engelliyorum diyor. Yani bence ölümden beter. Bence ölümden beter bir cevap oldu. Ve bununla da sınırlı kalmadı arkadaşlar. Yani kalır mı? E kalmaz. Yani nasıl kalsın arkadaşım? Yani bununla sınırlı kalır mı? Şimdi sen saldırıyorsan, bak bir saldırıya geçiyorsan sana cevap bak. Sen bir gazeteciyle laf dalaşına girmeyeceksin bacım. Yani öyle ağzını yaya yaya konuşup işte benim de kocamın televizyonu vardı falan diyerek bir yere varamaz. O sana hiçbir katkı sağlamaz. Şöyle bir şey yazmış. Bir tanesi yazmış. Yeşim, Güranist Hanım alemsiniz falan. Neyse onu Güranist Münanist demesine belki gerek yoktu ama neyse demiş. E, Ferit Demir'i o takdir ettiğiniz gazetecinin Uğur Mumcu ödülü sahibi. Göbeğimi hoplatarak güldüm diye bir cevap yazıyor. O da diyor ki kimler verdi acaba? Şimdi bunların şimdi kişi kendinden bilir işi sözü tam da buraya cuk diye oturuyor arkadaşlar. Ee, ben de dedim ya senin ödüllerinden değil anlamazsın kafanı yorma bacım diye yazdım. Kendisine şuna şöyle söyleyelim. Yani aslında işin özü şu. Ee, kimler verdi acaba derken bunlar Kral T V ödülleri ödülleri vardı ya işte kocasının kanalıydı falan. Ee, orada ödüller alıyorlardı. Şimdi kocası veriyor, anlatabiliyor muyum, eski kocası? Ya da başka arkadaşları var, onlar ödül veriyor. Ya kanka sana bu, bu, bu yıl sana ödül veriyoruz aşko falan diyorlar. Ödülü veriyorlar. Şimdi bu da zannediyor ki gazetecilikte de böyle ödül veriliyor. Mesela işte Metin Göktepe ödülü öyle veriliyor. Uğur Mumcu ödülleri falan. Hani diyor ki kankacığım alo ya bu Uğur Mumcu ödülünü sana vereceğiz. Ha. Heh, aynen. Ee, işte bizim için bir bedava konser. Hı. Ya da bana para. Hesaba gönder, e, yüklü bir miktar da sana. Böyle bir şey yok.
Öyle bir şey, öyle bir şey yok. Tamam mı? Öyle bir şey yok. Bak ne diyor? Senin kocanın evi yok ki. Senin kocanın kanalı yok ki. Artık yok yani, ödül alamazsın. Yani bilmediğin işe de burnunu sokma. Bugün önemli bir sanatçıyla, yine çok ünlü bir sanatçıyla da konuştum. Ya dedi ki bu herkese sal, sal, salça oluyor dedi. Evde canı çok sıkkın dedi. Eskiden çok yüksekteydi, düştü. Ee, ondan dolayı dedi hani birazcık evde canı sıkılıyor, millete salça oluyor dedi. Buna çok da fazla şey yapmadı yani, takmayın falan dedim. Yok be, ben hiç kafama takmıyorum, ben eğleniyorum. Da kafasına takanlara e, takmayın de diyerek de e, şey yapıyorum.